Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin, hepinizin üzerine olsun. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. <clears throat> Özür dilerim. Değerli izleyenlerimiz, bugün sizlerle Hasan Basri Çantay merhumun on kere kırk hadis adıyla neşrettiği eserinin birinci kırk hadisinin yirmi yedinci hadisini sizlerle paylaşacağız. Gücümüz yeterse yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz devam etmeye çalışacağız. İnşallah Rabbim istifadeyi nasip etsin. <clears throat> Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadis-i şerif var. Ebu Davud'da yer almış. Ebu Davud altı ünlü hadis imamından birisi. Onların haricinde de hakikaten çok meşhur ve çok kıymetli eserleri olan hadis imamları var. Bunlar Kütüb-ü Tis'a, yani dokuz kitap diye de anılıyor. Altı kitap diye anılıyor. Yani bu anlamda hadis alanında kayıtları sağlıklı, taramaları hassas ve ölçüleri çok ciddi olan insanlar onlardan birisidir Ebu Davud. Ebu Davud'un eserinde Sünen diyorlar ona. <clears throat> Sünen, Süneni Ebu, Ebi Davud, Ebu Davud'un Sünen isimli kitabında bir hadis-i şerif yer alıyor. Hadis-i şerifin konu olarak o kitapta efendim e, şu ihtivayı içeriyor. <clears throat> Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan Miktat İbni Esved diye bir zat var. O zattan bir nakil. Abdullah İbni, Abdullah İbni Cübeyr diye bir zat babasından dinlemiş. O da Miktat'tan naklediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu cümleyi söylediğini. İnne sa'ide, Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, gerçek, mutlu, gerçek, huzurlu, lemen Cünnibel fiten, fitnelerden kaçınan kimsedir. Hakiki bahtiyar demiş Çantay merhum. Mutlu kelimesini, huzurlu kelimesini bahtiyar, yani bahtı açık, efendim hakiki bahtiyar o kimsedir ki her halde fitne ve fesattan kaçınır. Fitne ve fesattan kaçınır. Hadisi bitirelim, sonra sözümüzü söyleyelim. Ve lemenibtuliye, her kim bir bela ile, fitne ile imtihan olursa fesabera, sabreder, tahammül eder. Yani fitneden kaçınan insan eğer fitnenin kendisinden uzaklaşamıyorsa yaşadığı olaylardan dolayı sabreder, tahammül eder ki hadiste şu kelime de ilave edilmiş: fevahahe, yani o fitneden o korunur denilmiş. Fitne kelimesi üzerinde üç beş cümle etmemizde yarar var. Bugün fitne kaos diye de niteleniyor Batı'da. Fitne şeriatın, yani Allah Celle Celaluhu'nun uygundur dediği hayatın dışındaki hayata verilen isim, karışıklık. Yani bir insan diyelim ki adam öldürme, hırsızlık, uyuşturucu, gasp, cinayet, insanların hukukuna riayetsizlik, adaletsizlik ve benzeri gibi işlerle baş başa kalırsa, onlarla imtihan olur, olursa ki hayatımızda pek çok kimse de gördük. Kiminin mesela evi soyuluyor, kiminin efendim hanesine tecavüz ediliyor, kiminin <clears throat> efendim malına, mülküne zarar veriliyor. Bunlar hep fitne. Allah'ın haramdır dediğinin yapılması fitnedir. Helaldir dediğinin yapılmaması da fitnedir. Yani Allah Celle Celaluhu insanlar için berrak bir yol çizmiş. Birbirlerine zarar vermesinler diye kurallar koymuş. Yeryüzü insanları mümin olsun, kafir olsun, emniyette olsunlar diye tespitlerde bulunmuş. Onlarla ilgili kanunlar koymuş. İşte bir kimse bu kanunların haricinde belalarla karşı karşıya kalırsa, mesela Afganistan'a Amerikan istilası bir fitnedir. Mesela İstanbul'daki gasp, cinayet ve benzeri olanlar sadece İstanbul değil, Ankara'da, Hatay'da, orada, burada bu tür <clears throat> olaylar fitnedir. Mesela insanların efendim iftiraya uğraması bir fitnedir. İnsanların başkalarının mallarını haksız yere zorla veya hileyle ele geçirmeye çalışması bir fitnedir. Bu tarz bir bela ile bir insan karşı karşıya kalırsa Allah'ın kendisinden istediği tavrı, olgunluğu göstermeli. Elbette haksızlığa uğradıysa haksızlıkla hak ve hukuk çerçevesinde mücadele etmeli ve sabretmeli. O fitnenin belasından bu şekilde korunmuş olur. Kısacası biz buradan anlayabiliriz ki toplumda daima insanların hak ve hukukuna tecavüz eden, insanlara zarar veren, insanların karşılıklı güvenini yitirebilecekleri pek çok olaylar gerçekleşmek, gerçekleşmekte. Bunlara biz fitne diyoruz. Her kim böyle bir fitneyle baş başa kalırsa o fitne karşısında alması gereken tavrı, hakkın razı olmadığı tavır değil, alması gereken tavrı, hakkın razı olduğu tavrı almalı ve sabretmeli. O fitne onun aleyhinde mesela iftiraya uğradıysa iftira atana bu dönün, döner bir gün mutlaka, efendim haksız bir takım ithamlara maruz kaldıysa, kısacası bugünkü toplumda çokça gördüğümüz olaylar bunlar. Bu olaylar karşısında Allah'a karşı dürüst ve e, samimi olup ondan gelen e, kural ve kanunları <clears throat> ciddiye alarak yaşadığımızda bu fitnelerden, bu belalardan korunabiliriz kanaatindeyim. Allah Celle Celaluhu size de bize de merhamet etsin. Bir başka hadis-i şerif, yirmi sekizinci hadis. Bu hadis-i şerif Buhari'de yer almış. Buhari'de yine <clears throat> Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini toplamak için uzun yolculuklar yapan namlı bir alim İsmail Buhari, Buhara mıntıkasının insanı ve bir de İmam Müslim'in eserinde de yer almış. <clears throat> İmam Müslim'in eserinde de yer almış. Ee, biliyorsunuz Buhari ve Müslim'in şartlarına uygunsa bir hadis, kriterlerine uygun, yani sağlamlığı ve güvenilirliği Buhari ve Müslim'in kriterlerine uygunsa bir hadisin ona müttefekun aleyh, üzerinde ittifak edilen hadis deniliyor. Artı bu şimdi okuyacağımız hadis sadece Buhari'de değil, sadece Müslim'de değil. Aynı zamanda üçüncü güvenilir şahıs İmam Ahmed İbni Hanbel, dördüncü güvenilir şahıs İmam Tirmizi, beşinci güvenilir şahıs İmam Nesai ve İbn Mace gibi İbn Mace gibi hemen hemen Kütüb-ü Sitte'nin ve Kütüb-ü Tis'a'nın içindeki altı şahıs, beş altı şahıs bu hadisi kriterlerine uygun görmüş. Yani rivayetinde herhangi bir sıkıntı yok. Ravilerin yalanla isnat edilmemiş olması söz konusu. Yani kriterler üzerinde uygulandığında sağlıklı, Allah Resulü'nden Bize ulaşan, yalan söyleme noktasında bulunmayan insanların ulaştırdığı bir hadis olarak. Kısacası güvenilir bir hadis. Şimdi okuyacağımız bir hadis. Bu hadis-i şerifte şu ana kadar hiç geçmedi. yirmi yedi hadis içinde bu, bu tür bir giriş söz konusu olmadı. Abdullah İbni Mesud, Mekke döneminde Müslüman olan, Allah Resulü'nün yanından ayrılmayan, Allah ondan razı olsun, cennetiyle, cennet-i alada mükafatlandırsın. Allah Resulü'nün yanından ayrılmayan, Kur'an-ı Kerim'in usta okuyucularından İbn Mesud. Mesela Efendimiz ona derdi ki, ey İbn Mesud bana oku Kur'an dinleyeyim. O derdi ki vahiy sana inmiş olduğu halde ben mi okuyayım? Allah Resulü derdi oku. İbn Mesud Kur'an okurken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o Kur'an metnini dinlerken, İbn Mesud'dan dinlerken gözyaşları ipil ipil akardı. Kalbi merhametle veya rikkatle veya efendim e, muhabbetle harekete geçer ve Kur'an'ın o, o manalarını e, intikal ettiren, yani yansıtan Abdullah İbni Mesud'un o mübarek e, okuyuş tarzından etkilenirdi. İbni Mesud hafız sahabe-i kiramdan, aynı zamanda Allah Resulü'nün en yakınlarından, istişare ettiklerinden. Bütün bunlar e, bir kısa bilgi olarak tarafımızdan bilinir inşallah. E, İbn Mesud'dan nakledilmiş bu hadis-i şerif. Abdullah İbni Mesud'dan hadisin başında leyse minne, bizden değildir diyor Peygamber aleyhisselam. Birazdan o detaya gireceğim inşallah. Kim bizden değildir? Men gşşe muslimen, Müslümanı kandıran. Sözlüklere baktım, kazıklama kelimesi bununla ilgili kullanılıyor. Müslümanı kazıklayan veya aldatmak kelimesi kullanılıyor. Veya efendim Müslümanın saflığını bozmak kelimesi de kullanılıyor. Veya Müslümana dürüst davranmayan bizden değildir. Şimdi siz karar verin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümana dürüst davranmayan, Müslümanı aldatan, Müslümanı kandıran, Müslümanı kazıklayan, Müslümanın saflığını bozan insan bizden değildir diyor. Devamında ev yahut da darrahu, Müslümana zarar veren nedir? Malına zarar verir, evladına zarar verir, ticaretine zarar verir, İftira atar. Bundan önceki hadiste de onu gördük zaten. İftira atar, mutluluğunu bozar, huzurunu bozar, fitneye düşürür Müslümanı. Kısacası bunları yapan bizden değildir. Ev mâ keraha.
Veya efendim çirkin görülen her türlü hilekarlığı yapan bizden değildir diyor Peygamber Aleyhisselam. Ee, Elmalılı, özür dilerim, Hasan Basri Çantay merhum leyse minna'yı şöyle tercüme etmiş. Demiş ki kamil mümin değildir. Yani bu kimse bizden değildir deyince Peygamber Aleyhisselam kafirdir demiyor. Şimdi burayı iyice ifade edebilmem lazım. Bunu yapan insan, Müslümanı aldatan, Müslümana dürüst davranmayan, saflığını bozan, Müslümanı kandıran, Müslümanı kazıklayan bu insan kafirdir demiyor Peygamber Aleyhisselam. Bizden değildir demek kafirdir anlamına gelmiyor. Yani bizim o güzel ahlakımızı yaşamıyor. Sonra nasıl öleceğini Allah bilir. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ve ashabının insanlara zarar vermeyen, insanları kandırmayan, aldatmayan, insanlara hilekarlık yapmayan, o temiz hayatını yaşamayan bir insandır. Yani o sahabe topluluğunun içinde yer alma liyakatini taşımıyor demektir. Hafazan Allah. Bu da çok dehşet bir şeydir. Dolayısıyla Müslümanları kandırmamamız lazım, aldatmamamız lazım. Müslümanlara dürüst davranmamız lazım. Müslümanları zarara uğratmamamız lazım. Ve Müslümanlara hilekarlık yapmamamız lazım. Sadece Müslümanlara mı? İleride gelecek onunla ilgili bir açıklama da söz konusu olacak. Dolayısıyla bu manada bu hadisin zikredilmesinde bunun öncesinde baktım kaynaklarda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam pazar yerinde geziyor. Medine'de mal satılan yerde geziyor. Bir malın başında duruyor. Çok düzgün görünüyor mal. Çok düzgün üstten böyle. Hani pazarcılar da tezgahlara böyle sıralarlar, parlatırlar vesaire ya. Çok düzgün görünüyor. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şehadet parmağını malın içine doğru böyle soktuğunda, malı biraz yani dibine eşelemeye kalktığında bakıyor ki malın üstü altından farklı. Altı üstü gibi düzgün değil. Yani pazarcı kardeşlerimiz özellikle mal pazarlayanlar, mal satarken malın çirkin tarafını örtenler ve kapatanlar bundan ibret almalı. El çabukluğu yapıp malın çirkinliğini bir taraftan kapatıp bir tarafın güzelliklerini anlatmak suretiyle hilekarlık, dürüst davranmama halini yaşamak bir Müslümanı Allah Resulü diyor ki o Müslüman benim sevdiğim arkadaşlarımın arasında yer almaz.
Kafir demiyor ona. Yani iman olarak, itikat olarak biz o kimsenin cenaze namazını kılarız ama Allah katında neyle baş başa kalır onu bilmeyiz. Dolayısıyla alışverişte özellikle hile yapan, alışverişte mesela maalesef biz memleket olarak zeytinyağı memleketindeyiz. Ama zeytinyağı üzerinde erbabı anlatır, anlatıyordur, bilenleriniz var. Nice hileler var. Bal hiç sanki böyle hile yapılmayacak bir ürün gibi görünüyor. Akıl almaz hileler var. Bazen lokantacıların kullandıkları malzemeler, yaptıkları yiyecekler, etle ilgili et mamulü üretenlerin, tabii hepsini demiyoruz böyle, tenzih ederiz iyileri, namusluları, düzgünleri. Ama eğer malında bir hile yapar, Müslümanı zarara uğratır, Müslümana karşı efendim bir tuzakla böyle onun parasını gasp etmeye kalkarsa Allah Resulü'nün sözü şu: leyse minna, kardeşim ben sana mahşerde kefil değilim. Bizden değilsin. Ben sana mahşerde kefil değilim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dünya ahiret bu insana kefil olmaz. Bizim ahlakımız böyle değildir. Efendimizin sözü çok sarsıcı bir sözdür ve bir de hadis, hani zamanımızda bazı kardeşlerimiz işte hadis yok sahih mi, yok şu mu, bu mu, Kur'an'da var mı falan filan soruyorlar. Gerçi bu mana Kur'an'ın ruhuna da yüzde yüz uyduğu gibi aynı zamanda Buhari gibi, Müslim gibi, Tirmizi gibi, Nesai gibi, İbn-i Mace gibi, efendim Ebu Davud sayılmamız sadece burada, onun yerine Ahmet İbni Hanbel sayılmış. Çok güvenilir, çok kaliteli, bu alanda emek sarf etmiş müminlerin efendim ilimle bu Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetiyle tanışması için büyük fedakarlıklarda bulunmuş bu büyük güzel insanlar bu hadisi Allah Resulü'ndendir diye İbn Mesud nakli olarak almışlar. Kitaplarına da koymuşlar. Hadise kefil olmuşlar. yirmi dokuzuncu hadis de buna benzer bir hadis. İkisini bir bütün olarak görebilirsiniz. Yine sözün başlangıcı leyse minna diye başlıyor. Bu hadis efendim Taberani'de var. Hakim'in müstedrekinde var. İbn Abbas'tan rivayet edilmiş. İbn Abbas kim? Abdullah İbn Abbas diyoruz ona. Hazreti Peygamber'in amcalarından biridir Abbas. Biliyorsunuz Mekke'de Müslüman olmasına rağmen Müslümanlığını uzun süre saklayıp Efendimiz'i haberdar eden, belki İslam'da ilk casusluk faaliyetlerinin kapısını açan Allah Resulü'nün amcalarından.
bir zat. Onun oğlu var Abdullah. Abdullah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın risaleti döneminde doğmuş ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın çocukluğu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanından geçmiş. Takribi olarak Hazreti Ömer döneminde on yedi yaşlarındadır. Hazreti Ömer Abdullah İbni Abbas'a sorayım ondan sonra cevap vereyim diyecek kadar ona güveniyor idi. Hatta Hazreti Ömer yağmur duasına çıkarken ilmi sebebiyle, Kur'an'ı anlayışı sebebiyle, Allah Resulü'nden gelen vahiy bilgisine sahip olma noktasında yüksek derecesi sebebiyle İbn Abbas'ı elinden tutuyor, yağmur duasına çıkıyordu ve diyordu ki Ya Rabbi, İbn Abbas'ın bereketine bizi yağmursuz bırakma. Böyle dua ediyordu. Abdullah İbn Abbas böyle bir sahabe, alim sahabelerden, Kur'an'ı tefsir etmiş sahabelerden, Kur'an-ı Kerim tefsiri var. Yani ondan Kur'an'ın ayetlerini açıklamalarını dinleyen öğrencileri nakletmişler. Sonra onlar toplanmış, kendisi yazmamış ama bir kitap haline getirilmiş. Neyse, sözü uzatmayalım bu manada. İbn Abbas'a saygımız, sevgimiz artsın diye böyle biraz uzattık. İbn Mesud gibi, İbn Abbas gibi Efendimizin ilmini bize aktaran, aynı zamanda takvası yüksek, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a sadakati gerçekten son derece ciddi olan bu zatları tanımak, ahlaklarını bilmek ve ahlaklarıyla ahlaklanmak güzel bir şeydir. Şu anda kabri şerifi İbn Abbas'ın Taif kentinde, Mekke-i Mükerreme'ye aşağı yukarı seksen yüz kilometre mesafede, orada bir medresesi de söz konusu geçmişten, e, Taif'e gitme imkanı biraz zor ama gidenler görürler. Elhamdülillah biz o bölgeyi şöyle bir selamlama imkanı bulmuştuk. Neyse, İbn Abbas naklediyor. İbn Abbas diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Leyse minne, gene yukarıdaki gibi, bizden değildir. Değerli izleyenlere bir daha hatırlatıyorum. Kafirdir anlamına gelmiyor bu cümle. Ama biz ona dünyada da ahirette de kefil değiliz anlamına geliyor. Hani bazen komşularımız olur. Biz onların imanı ile ilgili bir şey söyleyemeyiz ama ahlakı ile ilgili deriz ki kusura bakmayın arkadaşlar, biz bu komşumuza kefil olamayız. Yani o insanı e, bulunduğumuz mıntıkanın dışına sürme adına söylenen bir söz değil bu. Kefil olamayız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kefil olmuyor. Yukarıda söyledik. Hile yapan, aldatan Müslümana. Burada da men intehebe diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İntehebe kelimesi soygunculuk yapmak, yağma, gasp, zorla birisinden bir malı almak, çalmak. Bütün bunları e, ifade eden bir kelimesi, kelime. Her kim çapulculuk demiş.
Hasan Basri Çantay merhum tercüme ederken her kim çapulculuk yaparsa, yani başkasının malını gasp ederse, çapulcu kime derler? Bir köyü, bir kasabayı, bir mahalleyi, bir evi basarsın veyahut da kimse görmeden girersin, içindekileri alır kaçarsın. Buna çapulculuk derler, soygunculuk, eşkıyalık eskinin tabiriyle. Her kim böyle çapulculuk yaparsa, gasp ederse, talan ederse, efendim zorla başkasının malını alırsa, ev yahut da selebe, bu da soygunculuk anlamına geliyor. Yani onu zorla oradan elde etmek manasına. Bunu yaparsa ev eşara bissel yahut da bu soygunculuk için yardımcı olursa, mesela diyelim ki bir adamın malını çalmak için <clears throat> işte kasası şuradadır, e, dükkanına böyle girilirse şöyle, buralarda işte kamera vardır falan. Bu da soyguncu gibidir yani. Yardımcı olursa şayet bir kimse soygunculuk yaparsa, bir kimse talan yağma yaparsa, bir kimse buna yol açacak kimse için yol gösterici olursa, şartları onun için olgunlaştırırsa, Resulullah Aleyhisselam diyor, leyse minne, bu da bizim kefaletimiz altında değildir. Yani biz ona kefil olmayız. Biz ona güvenilir demeyiz. Bu bir anlamda Allah katında biz ona şahitlik etmeyiz anlamına geliyor. Burada yine Çantay merhum gerçek mümin değildir demiş. Tabi Allah Resulü'nün mahşer yerinde Allah'a karşı ben buna kefil değilim dese bir insana, o insanın Allah katında nasıl değerlendirileceğini, nasıl Allah katında bir karara onunla ilgili meselelerin efendim ulaşacağını elbette sizler de takdir edersiniz. Bir hadis-i şerif daha inşallah sizlerle paylaşalım. Aslında iki tane düşünüyordum. Belki bitirebilirim iki üç dakika içinde. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan İbn Hanbel'den, Abdullah İbn Hanbel'in kitabından, İbn Hanbel'in kitabından bir nakil var. Ebu Ya'la da nakletmiş bunu. Enes Hazretlerinden nakletmişler hadis-i şerifi. Kur'an-ı Kerim'de çokça kullanılan bir kavram var. İlk kelime hadiste o. İttekû, sakınınız. Neden? Davetel mazlum. Mazlumun bedduasından. Zulme uğramış, haksızlığa uğramış kimsenin bedduasından sakınınız. Ondan korkunuz. Dikkat edin şimdi. Diyor ki hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve in kâne kâfiran, velev ki mazlum olan o kişi kafir bile olsa, Demek ki bir müminin kafire de zulmetme hakkı yok. Velev ki kafir bile olsa sakınınız o mazlumun davet bedduasından, fe innehu zira o leyse dunehu hicab. Onunla duası arasında, Allah'a duasının ulaşması arasında perde yoktur. Kafir bile zalimin zulmüne uğradığında eğer o zalimle ilgili onu yaratandan bir talepte bulunursa Hak Teala ve Hazretleri o kafirin bu talebine cevap verir. Dolayısıyla zulümden kaçınmak lazım, eşkıyalıktan kaçınmak lazım, yalandan, yalan söylemekten, yalancılıktan kaçınmak lazım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin beşeri ilişkilerde bize öğrettiği dürüst olmak, namuslu olmak, başkalarının malını çalmamak, hile yapmamak, hırsızlık yapmamak, talan etmemek, zorbalık yapmamak, başkalarının hayat hakkını gasp etmemek, zalim davranmamak, onun hakkını zorla elinden almamak noktasında Allah Resulü'nün ahlakında böyle bir örnek yok, tavsiye yok. Kur'an da böyle bir örnek değil, örneği tasvip etmiyor ve tavsiye de etmiyor. Dolayısıyla azaba uğramaktan sakınmakta yarar var. otuz hadisi bitirdik. İnşallah otuz birinci hadisten itibaren bundan sonraki haftada sizlerle tekrar buluşuruz. Cumanız mübarek olsun. Geçen hafta ilk defa bunu söyledim. Bugün Perşembeyi yaşıyoruz. Akşam Cuma gecesi, malum takvimler böyledir. Cuma gecesi, bu gece içinde Allah Celle Celaluhu dualarınızı makbul kılsın. Kabul edilir dualardan kılsın dualarınızı. Lütfen ümmetin kurtuluşu için, mazlumun kurtuluşu için, yeryüzünde zorbanın hilelerinin, tuzaklarının kendi başına geçmesi için bu gecenin bereketiyle Allah'tan talepte bulunalım. Allah sizi de bizi de iyilerle ve iyiliklerle karşılasın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.